on iki Eylül darbesinin mimarı Kenan Evren'in meşhur Beyaz Evi Demokrasi Müzesi'ne dönüşüyor. Yıkılan evin yerinde inşa edilen malikane bir iş insanı tarafından satın alındı. Malikanenin bir kısmı da şehit ve gazi yakınlarına konuk evi olarak hizmet verecek.
Biz özellikle günümüzde geldiğimiz ileri demokraside darbenin izlerini silmek için burayı hem demok- bir kısım demokrasi müzesine hem de bir kısımda şehit ve gazi ailelerine tahsis etmek üzere konuk evi haline getirmek istiyoruz. O nedenle buradayız.
on iki Eylül darbesinin mimarı Kenan Evren'in Marmaris'teki Beyaz Evi şehit ve gazi yakınlarına konuk evi oluyor.
Darbenin simgesi, özellikle on iki Eylül darbenin simgesi haline gelen Kenan Evren burayla özdeşleşmişti. Biz doğrusu onun izlerini buradan silip daha faydalı bir sosyal alan haline getirmek istiyoruz.
Şu anda Muğla'nın Marmaris ilçesinde bulunan Armutalan mahallesindeki Beyaz Ev sokağındayız. İşte şu anda hemen arkamızda gördüğünüz planda ise sokağa adını veren Beyaz Ev'in tam önündeyiz. Beyaz Ev yedinci Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in yaklaşık on yedi yıl yaşadığı, birçok devlet adamını ağırladığı ev. Şimdi arkamızda görüyorsunuz. Kenan Evren on yedi yıl burada yaşadıktan sonra İzmir'e taşındı ve İzmir'e taşınmasının hemen ardından da bu evi satılığa çıkardı.
Satışa çıkarıldıktan dokuz yıl sonra alıcı bulan Evren'in Beyaz Evi yıkılıp yerine altı katlı lüks bir malikane inşa edilmişti. O malikane de iş insanı Doğan Çelik tarafından satın alındı.
Bundan dolayı da şehit ailelerinin acılarını en iyi bilenlerdenim, en derin yaşayanlardanım. Ancak bunun yanında da darbelerin bizim ülkemize verdiği zararı, bize verdiği zararı en iyi yaşayanlardan, en iyi bilenlerdeniz.
Şimdi o malikane yapılacak düzenlemelerle şehit yakınları ve gaziler için konuk evi ve demokrasi müzesine dönüştürülecek.